Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeni bir oynanış videosu serisiyle birlikte karşınızdayım. Wartales oynuyoruz. Hep oynamak istediğim ama bir türlü satın alamadığım oyundu kendisi. <laughs> Neyse ki sonunda satın aldım. Oyunlar bana kod olarak gelmiyor. Ben kendim satın alıyorum. O yüzden biraz gecikebiliyor. Malum. Wartales oynayacağız. Wartales devasa bir ortaçağ evreninde servet arayışında bir grup paralı savaşçıya liderlik ettiğimiz bir açık dünya rol yapma oyunudur. Dünyayı keşfedip yeni yoldaşlar ile tanışabiliriz ancak bunları yaparken hatırlanacak maceralar da yaşayabiliyoruz. Oyunu Shiro Games geliştiriyor. Shiro Games'i Northgard'dan biliyorsunuz. Northgard'da epey oynadığım ve çok sevdiğim bir oyun ayrıca. Wartales'in de aynı ekipten çıkması açıkçası biraz şaşırttı beni. Çünkü o temadaki bir oyun yapan firmadan böyle bir oyun görmek şaşırtıcı ama umut vaat eden bir şey tabii ki yine de. İyi de olduğunu duymuştum oyunun. İzlediğim kadarıyla ve okuduğum kadarıyla. Şimdi birebir olarak değerlendireceğiz. Wartales'in devasa dünyasında yolculuk ederek kötü şöhret, zenginlik ve ismimizi bölgeye yayma arayışında çalkantılı topraklarda maceralara atılıyoruz. Oyun interaktif olarak ilerlediği için canlı ve hareketli köylere sahip, unutulmuş bir zamanın izlerini, terk edilmiş madenleri, terk edilmiş kampları ve dünyanın tarihini keşfederken uçsuz bucaksız kıtayı alt üst eden birçok olaya tanık olacağız. Böyle bir düzenleme yapacağım burada. Oyunun hikayesi dünyanın bir zamanlar Büyük Edoran İmparatorluğu'nun ulusu kasıp kavuran eşi görülmemiş bir vebanın elinde çöküşünü görmesinden 100 yıl sonrasını anlatıyor. Vebadan sonra takip eden kargaşa ve belirsizlikte paralı savaşçılık, haydutluk, ülke çapında hırsızlık, yolsuzluk da diyebiliriz buna. Uzun zamandan beri neredeyse tamamen unutulmuş bir erdem haline geldiğinden bol miktarda bunlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi doğrudan New Game'e başlayacağım ancak bakalım Türkçe yok. Peki. New Game'le Wartales maceramıza başlıyoruz. Şimdi bizim ekibimizdeki kişilerin nasıl insanlar olduğunu seçeceğiz burada. Burada birkaç seçenek var. 2, 4, 5 tane. Apprentice friends looking for an adventure. Men escorting merchants who lost their employer. Deserters fleeing an abusive captain. Young farmers looking for a better life. Bandits looking to escape the guard. Şimdi oyunun mantığı Oynanış aslında Banner Saga ile Mount and Blade mixi gibi bir şey. Baktığınızda. Şimdi burada onunla ilgili zaten ipuçlarında, ipuçlu diyorum, özür dilerim. Referansları da görebiliyoruz aslında. Apprentice bizim birliğimiz, yoldaşlarımız. Macera arayan bir grup oynayabiliriz ki burada Starting Companion da değişiyor gördüğünüz gibi ve nelerle başlayacakları da değişiyor. Eğer macera arayan birkaç yoldaşla başlayacaksak bize Swordsman, Archer, Ranger ve Brute veriyor. Bununla birlikte başlayacağımız Influence 30 ve Companions Experience ise eksi 30'muş. Eksi 30 Experience'e başlayacakmışız. İşverenini kaybeden bir grup savaşçıyı, yani kervan korumasını da alabilirmişiz. Pek de iyi olmayan bir yüzbaşıdan kaçan bir grubu kontrol edebilmişiz. Çiftçilerden oluşan bir grubu kontrol edebilmişiz. Aynı zamanda muhafızlardan kaçan bir grubu da kontrol edebilirmişiz. Burada aslında bunlar daha fazla zengin ha. Bizim ihtiyaç aslında bak bu grup iyi. Swordman var, Archer var, Ranger var, Brute var. İstediğimiz her şey var aslında. Hani Apprentice'lerle başlayalım. Uzun yürüyüşler yapıyorlardı diyor. Bu da bize Reduce Speed veriyormuş. Tekte %10 Reduce Speed'i düşürüyor. Cunning Fighters var. Experience Gain'i artırıyor. Constitution'ı artıran var. Critical Damage var ve Quick Learners var. Aslında biz eksi 30 şeyden yediğimiz için Experience'dan bunda buradakini Quick Learner alabiliriz diye düşünüyorum. İlk defa oynadığım için benim de açıkçası bununla ilgili pek şu an seçimlerle ilgili, build'le ilgili bir öngörüm yok. Burada yapacağımız seçim bu arkadaşların kusurları aslında. Bir kusurları varsa bu ne olurdu gibi bir soru bu.
Taşıyabilme kapasitelerini bir düşürebiliriz. Mutluluklarını düşürmeyelim. Critical hit düşmesin. Dinlenme aşamasında şey var. Tehlike vuku bulunma şansı yükseliyormuş. Ve willpower. Bu neymiş, bunu göremiyoruz galiba ya. Keşke bunun ne işe yaradığını da görsek böyle. Bu üzerine geldiğimizde mouse'a bunun bir pop-up'ı çıksa. Burada aslında carrying capacity'yi düşürmek mantıklı gibi. Başlangıç bölgesi. Bir tane var. Yeni başlangıç bölgeleri yapabilmek, açabilmek için oyunu oynamamız gerekiyormuş. Peki. Difficulty normal olsun. Hiç şey yapmaya gerek yok. <laughs> Zorlanmaya gerek yok. Pekala. Oyuna başlıyoruz. Burada birliklerimiz bunlar. Bir tane Marna adlı bir savaşçımız var burada. Görünüşünü vesaire değiştirebiliyoruz. Ranger'ımız var. Kolcu, okçu değil. Okçumuz burada Archer, Pact. Flerakl diye Frelakl galiba. Nasıl? Bir var. DPS. DPS. Buffer mı artık bu neyse odur. Bu da tankımız. Bu hanımefendi bakalım şimdi. Appearance'ı otomatik yaparsak ilginç şeyler varmış. Woman, man. Yaklaşabiliyor muyuz? Hayır. Kaç tane yüz burada? Keşke görebilsek kaç tane oldu. Olur. Tamam. Olsun. Hair color. Clothing color. Ha, mavi. Skill'lerini değiştiremiyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Starting weapon'ı değiştiriyoruz ama. He. Utility'si. Taunt olsun. Taunt olsun. Tamam. Sen? Utility'nin run. Değiştirebiliyor muyuz? Breath. Breath olabilir. Okey. Fact. Senin utility'nin aim. Deftness. Deftness kazanıyor. Deftness. Deftness. Bir sonraki saldırının yani menzili bir sonraki saldırıyı ikiye katlıyormuş. Ve keskinlik de artıyormuş. Run. First aid. Aslında First Aid'i kolcuya verebiliriz ya. Aynen. Buna Berserk veririz. Aynen şimdi oldu. Güzel. Close. Pekala. Başlayalım.
Macera arayışında yoldaşlarımızla yola çıktık. Birkaç gün sessizce yolculuk ettikten sonra kaybolmamayı ummuşlar ve ulaşmaya çalıştıkları yere kaybolmadan ulaşmayı umuyorlarmış ki onu gerçekleştirmişler. Burada birçok canı sıkılmış kişiler için, yeni maceralar arayan kişiler için maceralar aslında buralarda bulunabilirmiş. Artık yol sana yeni maceralar getirecek diyor. Ve böyle bir yerde başlıyoruz. Space'e basarsak duruyor tabii ki. Burada bir şey var. Bunlar aktif şekilde oynuyorlar yani, öyle mi? Yolculuk edelim. Peki şimdi bir şeye bakalım. UI'ye bakalım. UI gayet temiz görünüyor. Pony var bir tane. Inspect dersek Pony'yi <laughs> görebiliriz burada. Bunda seviyesi var. Skill'leri var. Equipment'ı zaten şu üstündeki galiba. Onu belirleyebiliyoruz. Ki ben görebiliriz skill'lerini. Profession seçebiliyoruz, öyle mi? Critical Hit, Tinker seçelim. Bunlar. Bundaki kalıyor mu? Kalıyor. Güzel. O zaman hepsini seçelim. Tamam. Pekala. Knowledge. Knowledge yeni blueprintler öğrenmemizi sağlıyormuş. Compendium'da bunları kontrol edebiliyormuşuz. Burası da Compendium. Tinker zaten şu anki. Bunları yapabiliyormuşuz Tinker'la. Iron Ore gerekiyor mesela fishhook yapabilmek için. Burada öğrenmek için knowledge gerekiyor ki şu an bizde yok. Yeni bölgeler keşfettikçe knowledge öğrenebiliyormuşuz. Bu ne olduğu belli değil. Her bölgenin kendisine ait bir senaryosu varmış. Buna göre bu açılıyormuş. Suspicion. Suspicion muhafızlar tarafından bizim bulunma oranımızı artırıyormuş. Yani bizim peşimize takılabiliyorlar o zaman. Bu arttıkça bunu artırmamaya çalışacağız. O halde. Burada mutlu domuz var.
Eksi 5 olursa mı? Evet. Eksi 5 olursa companion'lar bizi birliğimizi terk etmek isteyebilirlermiş. 7 olursa artı 7. Valor point'imiz 1 artarmış. Experience gain'de %15 artması için 15 mutluluk gerekiyormuş. 15'in üzerindeki mutluluklarda influence kazanacakmışız. 5 puan her şey için. Mesela 15 iken 16 olduysa 5 influence. 17 olsa bir 5 daha 10 oluyor böylece. Influence da yeni companion'lar bulmak için gerekiyormuş. Valor point ki burada gördüğümüz 7 maksimum 7 maksimum şey olursa, maksimum 7 olursa happiness, mutluluk, bir Valor point verecekmiş. Valor point de bazı skill'leri savaş sırasında kullanmak için gerekiyormuş. Yiyeceğimiz burada, crown'umuz da burada, oyun içi currency. Envanter. Hep böyle de bozuk gelir envanter. Mesela şu şurada durur falan. Compendium'u açtık. World Map. Buradaki hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Acaba bütün böyle komple her yer açılabiliyor mu? Garip. Enteresan olabilirdi öyle bir şey olsaydı. Burada Path var. Path. Bu açıklaması Path. Feat'lerimizi, yani elde ettiğimiz feat'leri burada görebiliyormuşuz. Bütün progress'imizi de izleyebiliyormuşuz aynı zamanda bu Path bölümünden. Önemli başarılar aslında baktığınızda. Bu Path of Power, Path of Wealth, Crime, Mystery, Wisdom. Bizim bu yüksekmiş. Bir profession buradan geliyormuş o yüzden. İyi. Okey. Tamam. Pekala. Şuna basarsak kamp kuruyor. Oh. Şeyle ilerleyemiyoruz öyle mi? Direkt kamera kendisi gidiyor. Okey. WASD'de de kontrol edemiyoruz. İki kere bassak hızlı gider mi? Mount and Blade'deki gibi gitmiyor ki bizi gördüler şu an. Eyvah. Peki. İki kişiler. Hoodlum ve Poacher var burada bir tane. Kaçak avcı, bir de Hoodlum varmış. Hoodlum ne bilmiyorum bu arada. Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor. Turn-based oyunlar zaten eğlenceli oluyor. Unique mekanikleri olduğu için genelde. Şimdi Combat bir tutorial ekranı bizi karşıladı. Tur bize geldiğinde herhangi bir birimle oynamadığımız, o an o tur oynamadığımız bir birimle oynayabiliyoruz. Turun kimde olduğunu buradan görebiliyormuşuz. Şu an bizde mi? Evet, bizde. Tamam. Galiba. Evet, tamam. Doğru, bizde. Okey. Şimdi Burada yerleştiriyoruz şu an birimleri. Bunu buraya yerleştiremiyor muyuz? Koyamıyoruz. Peki. Mecburen bununla mı oynayacağız biz şimdi? Ha, move. Okey. Buna basacağız öyle mi? Unuttuk bir an. Şuraya koyalım. Tamam. Aim. Shoot. Deafness kazandı bu. Ki o okey. Oyun biraz dondu ama. Hız sınırı arttı şu an. Şimdi saldırabiliyoruz. Deafness verdiğimiz için seçtiğimiz trait işe yaradı. Range'ini artırdı. Buna ikisine de aynı mı vuruyoruz? 5-8. Tamam. Buna vuralım. Ya da okçuya vuralım. Okçu muydu bu ya? Okçuymuş. Tamam. Pekala. Şimdi sıra bunda. Uf. Şöyle arkasına geçsem opportunity attack yok. Peki. Engage. Bir melee attack uyguladığımızda onlarla çatışmaya giriyormuşuz. Çatışan birimler, çatışma anındaki birimler sadece çatışma halindeki birimler sadece çatıştığı kişiyle mücadele ediyorlarmış. Critical damage artırabiliyormuş bu da onlar için. Tamam, çatışan birim arkasını boş bırakabiliyormuş. O yüzden biz de bu arkasından saldırabiliriz. Şu an çatışma halindeler ki galiba bundan bahsediyordu. O da. Şimdi sıra bu arkadaştaymış. Poison yedik. Oo. Peki. Şuraya gelelim. Burada bonus vurmamız gerekiyordu. Yani öyle söylüyordu en azından. Az vurdu ama ya. Peki sıra bunda. Şuraya geçelim. Buna taunt verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Niye kullanamıyoruz? Pardon. Buna atamıyoruz onu. Peki. Arkadan saldıracak. Bitirdi. Bunlar şu an çatışıyorlar. Puanları gidiyor. Peki sen şuraya gel.
İyi vurdu. Şu an çatışma halindeler. Okey. Çatışma disengage yapabiliyormuşuz buradan. Pekala. Sıra yine bunda. Şöyle yine mecburen. Pekala. Aa, keşke bunu kullansaydık. Aa, knockout yapabiliyormuşuz arkasına <laughs> geçersek. Üf, yine yedik poison. Bu gitti. Galvanization damage %50 artmış. Peki. Bu arkadaşa kullanamıyor muyuz? Buna da vurma ihtimali var öyle mi? Dur o zaman şöyle yapalım. Acaba o? Evet. Oymuş. Bak ya. Şeyde günde ilerliyor bu arada. İlginç. Pekala, bunu kazandık. Human Remains var. Bunları da alabiliyormuşuz. Ama onları almayacağız. Sadece bunu alsak yeter <laughs> bizim için. Pekala. Repair all. Done. Şimdi peki bunların sağlıkları nasıl? Yemişti mesela. Ha, onlar da güncelleniyor değil mi? Tamam, güzel. F5 kaydediyor mu? Kaydetmiyor. O zaman save. Save 1. Tamam. Biz yola devam edelim. Plato keşfettik burada. Bizim şimdi görevimiz ne peki? Tap map bir şey yok mu? Öyle başıboş dolanıyor muyuz? Galiba o amaç. Evet. Cloth. Clothing üretmeye yarıyormuş bu. Pekala. Burası aynen girilebiliyor buraya. Evet. Burada alırsak çarpı işareti bunu alamayacağımız anlamına mı geliyor? Riske girmeyelim. Pony talk. Ponylerle talk var. <laughs> Adapt. Yapabiliyormuşuz. Leave. Şu arkadaşla konuşalım.
İnsanların atlarına nal takmadığını öğrenince saçlarımdan bir tutam olan bir tutama kadar kalmış bütün şeyleri saçlarımı koparmak istiyorum diyor. Steal var. Hı? Çalabiliyoruz öyle mi? Bir tane at alırsan ben de sana at nallarını ücretsiz veririm diyor. Atı nasıl alıyoruz? Joan Nelvin. Bir hanımefendi burada. Pekala. Onları alırsan iyi olur yoksa ölecekler diyor. Ha. Peki bunları nasıl alacağız? Adopt. 180 crown istiyor. Yok ki. Peki burada yapacağımız bir şey yok. Şurada ne var? Ha, burada görev görünüyor. Ama heh. Bu satın alıyoruz. Steal dersek ne olur çok merak ediyorum. Deneyelim mi? Ha, hiçbiri kazanmıyor, alamıyor çünkü hepsi Tinkerer. Pekala. Şöyle bir şey deneyeceğim. Mesela şu Ranger Thief olsun. Tamam. Aa, bunlar şeyi de artırıyor. Şu özellik attribute'u da artırıyor. Mesela criticality %10 oluyor Tinkerer olursa. Ama Dexterity düşüyor. Dexterity Thief. Okay. Dur bakalım. Novice. Muhtemelen yakalanacak. Ha. Ya, oo. Ha yok tamam. Çalamadı mı? Bu mu yani? Steal. Çalamıyor galiba. <laughs> Aa, yakalandı. Wanted olduk. %100 oldu bir de. Of. Dur load. <laughs> Bunu hemen tekrar geri açalım. Aman. Riske girmeyelim ya. Plato Stable'mış ismi. Pekala. O zaman bölümü burada bitirelim. Bundan sonra bölümden devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.